Merhaba arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi vektöreldir? Ee, öncelikle yedi tane temel büyüklük aklımıza gelsin bu soruları çözerken. yedi temel büyüklüğün hepsi skalerdi. Bakın sıcaklık, zaman, bunlar temel büyüklük olduğu için zaten gitti. Enerji ve hacim de skaler büyüklüklerdir. Geriye yer değiştirme kalıyor. Yani vektörel olan yer değiştirme. Burada da şöyle beş tane vektör vermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın x eşittir eksi y demiş. Ee, bunlar doğru. Büyüklükleri eşit ve yönleri ters olduğu için şu ifade doğru oluyor. Z V'nin iki katıdır demiş. Z burada, V burada arkadaşlar. Z V'nin iki katı değildir. Z V'nin tersinin iki katıdır. Yani şurada bir eksi işaretimiz olsa doğru olacaktı ama bu şekilde doğru değil. X T'nin iki katıdır demiş. Burada mutlak değer işareti olduğu için sadece büyüklüğü ifade eder ve doğru bir ifadedir. Yani cevap bir ve üç. Aşağıdaki önermelerden hangileri doğrudur? Ee, sadece sayı ve birimle ifade edilen büyüklüklere skaler büyüklük denir. Doğru. İşin içine bir de yön girerse vektöreldi. Bunu da hatırlatalım. Değerleri birbirine eşit olan iki vektör daima birbirine eşittir. Hayır, yönleri farklı olabilir. Tekrar edelim. İki vektörün birbirine eşit olması için yönünün ve büyüklüğünün eşit olması gerekir. Bir vektör negatif bir sayıyla çarpılırsa yönü değişir. Doğrudur. Mesela şu vektörümüz A vektörü ise eksi A vektörünü şöyle ifade ederiz. Yani cevap Ceyhan. Aynı düzlemde bulunan K ve L vektörleri için K, L'nin tersinin iki katına eşittir şeklinde bir ifade verilmiş. Buna göre K, L, V vektörleri için hangileri aynıdır? Şimdi bir kere büyüklükleri farklı çünkü K, L'nin iki katı. Eksi işareti olduğu için bunların yönleri de farklı. Fakat doğrultu demek şu demekti. Yani bunun doğrultusu doğu batı. Mesela şunun yönü doğu. Doğrultu demek şu demektir. Yani doğrultuları aynıdır bunların. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Bir vektör ile bir sayı çarpılabilir. Biraz önce söylemiştik, doğru bir ifade. İki vektörün birbirine eşit olması için sadece yönlerinin aynı olması yeterlidir. Hayır, büyüklüklerinin de aynı olması gerekir. Skaler büyüklükler ifade edilmesi için sadece sayı değer yeterlidir. Hayır, bir de işin içine birim girmesi gerekiyor. Yani cevap Adana.
Aynı düzlemde verilen şekildeki vektörlerden hangilerinin doğrultusu K vektörünün doğrultusu ile aynıdır? K vektörünün doğrultusu görüldüğü gibi şöyle bir şeydir arkadaşlar. Yani bunu arayacağız şıklarda. Bakın X'in ve Y'nin doğrultusu K ile aynı. Fakat Z tam köşegenden geçmediği için aynı değildir. Cevap Denizli. Bir cismin konumunun zamana bağlı grafiği şekilde verilmiştir. Şekilde gözüktüğü gibi. Buna göre X ve T arasındaki ilişki inceleyen bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar. X'e bakıyoruz iki birim. Pardon, T'ye bakıyoruz iki birim. X onun altı katı. T'ye bakıyoruz dört birim. X bunun altı katı. Yani o zaman seçeneklerde X'in T'nin altı kat, altı katı olduğu seçeneği arayacağız. Yani Ceyhan. Bir yüzeye uygulanan kuvvet ile oluşan basınç şekildeki tabloda göz-, gösterilmiştir. Kuvvet ve basınç arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada da e, az önceki soruda olduğu gibi arkadaşlar. Mesela kuvvet beş, basınç yirmi beş bakın. Kuvvet on olmuş, iki katına çıkmış. Basınç da iki katına çıkmış. Ve daima onun beş katı. Yani basıncın kuvvetin beş katı olduğu seçeneği arayacağız. Yani Adana. <clears throat> Bir hareketin konumunun zamana bağlı grafiği grafikteki gibi değişmektedir. Grafiğin eğimi hızı vermek, vermektedir. Buna göre hareketin hızı nedir diyor. Eğim demek arkadaşlar, şurada şu üçgeni yakalamamız gerekiyor. Bakın şurada bir üçgen var. Eğim demek her zaman karşının komşuya bölümü demektir. Bu ifadeyi biz tanjantla da ifade edebiliriz. Bu söylediğimiz şeyi. Karşının komşuya bölümü demektir. Bakın şu y burada yirmi, x de iki olduğu için eğim yirmi bölü ikiden onu verir. Şekildeki grafik bir cismin konumunun zamana bağlı değişimini göstermektedir. Grafiğin eğimi hızı vermektedir. Biraz önceki ifadeyle aynı ifade. Cismin hızı nedir diyor. Yine eğimini arayacağız bakın. Yine karşı bölü komşu. Karşıya komşu böyle işaretlersek. Yalnız sadece bu üçgene bakmamız gerek, yani mecbur değiliz. Şuradaki üçgene de bakabiliriz. Her türlü bir üçgeni yakalarsak şu eğimler, şu açılar hep aynı olduğu için bakın eğimi aynıdır. Daha temiz gözüktüğü için ben büyük üçgeni tercih ediyorum. Burası otuz. Burası da dört olduğu için bakın tanjantı yakaladım. Yani eğim karşı bölü komşu otuz bölü dörtten on beş bölü iki olur.
Yine e, potansiyelin V'nin I'ya akıma bağlı bir grafiğini vermiş bize. Bize diyor ki bu grafiğin eğimi de direnci verir diyor. Direnç nedir diyor. Yine böyle güzel bir yer yakalarsak herhangi bir yer, işimize gelen herhangi bir yer olabilir. O bize eğimi verir. Tam bir sayı yakalamaya çalışıyorum. Bu grafik çok güzel bir grafik. Her taraftan bulabiliriz. Mesela burada yirmiyi alalım. Burada dördü alalım. Üçgen olarak şunu elde ederiz. Y ve X diyelim. Burada Y ifadesi yirmiye, X eşittir dörde tekabül ettiği için mesela yirmi bölü dörtten eğimi beş buluruz. Demek ki direnç beşmiş. İsterseniz şurada daha büyük bir üçgen yakalardık. Bakın otuz bölü altıdan yine beşi bulurduk. Bir cisme uygulanan net kuvvet ile oluşan ivme şekildeki tabloda verilmiştir. F eşittir M çarpı A'ydı bizim formülümüz. Belki hatırlarız. Ee, yalnız bu bizim konumuz değil şu anda. Kuvvetin ivmeye oranı cismin kütlesini verdiğine göre. Kuvvetin ivmeye oranı cismin kütlesini verdiğine göre. Oran demek bölmek demektir. Yani kuvveti ivmeye böleceğiz. Herhangi bir yer seçebiliriz arkadaşlar. Bakın aynı şu yukarıdaki grafiklerde olduğu gibi, şuradaki grafikte olduğu gibi. Kuvvetin ivme oranı altı bölü üç. Bakın buradan iki buluruz. Veya on sekiz bölü dokuz yine iki buluruz. Hepsinde iki buluruz. Yani cevap ikidir. Burada yine bir grafik vermiş arkadaşlar. A B değişkenlerinin birbirine bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Burada görüldüğü gibi bakın B artarken A azalmakta veya A artarken B azalmaktadır. Yani bu tür grafiklere ters orantı grafiği diyoruz. Hangileri doğrudur diyor. A B doğru orantılıdır ifadesi yanlış. Bunu zaten söyledik. A ile B ters orantılıdır. Bu çeşit grafikleri gördüğümüz zaman ters orantılı olduğunu anlatıyor bize. Şu yıldız yerine on yazılmalıdır. Ters orantılı grafiklerde arkadaşlar biraz önce eğim alıyorduk ya. Ters orantılı grafiklerde çarpım ifadelerinin her zaman eşit olması gerekiyor. Mesela buraya bakalım üç. Bu ifade üçe tekabül eden ifade kaç? yirmi. yirmi çarpı üç gördüğünüz gibi altmıştır. Mesela şurayı seçelim arkadaşlar. otuz çarpı iki kaç yapar? Yine altmış yapar. Şurayı seçelim. otuz çarpı iki yine altmış yapar. Çarpım ifadesi hep sabit kalmak durumundadır. Yalnız burası dört. Buranın on beş olması gerekiyor ki çarpım yine altmışı versin. Fakat burada on dediği için olmaz. Yani cevap Bursa.
X ve Y değişkenlerine ait verilen grafiklerden hangileri X ve Y ters orantılıdır? Biraz önceki grafik ters orantılı grafiğini gösteriyordu bize arkadaşlar. Ee, yani X artarken Y'nin azalması gerekiyor. Şu ifade ters orantılı grafiktir. Şu ifade zaten Y ifadesi hep sabit. Şu bize direkt ters orantı grafiğini vermez. Burada da iki değişken vermiş. F ve D. Bunların ne olduğu çok da önemli değil. Biraz önce söylediğim gibi ters orantılı, bunun ters orantılı grafiği olduğunu biliyoruz. Herhangi bir seçtiğimiz bir noktada şuradaki y eksenindeki ifadeyle şuradaki x eksenindeki ifade burada F ve D ile belirtilen çarpımların sabit olması gerekiyor. Mesela şurayı seçelim. Bakın burada x ekseni dördü D ile tekabül, D'ye tekabül eden y ekseni on altıyı gösteriyor. on altı çarpı dört yani altmış dört. Bu ifade her zaman sabit olmalı. Bakın mesela D eşittir on altı iken diyor. D eşittir on altı iken F öyle bir değer olmalı ki çarpımları yine altmış dört olmalı. F'nin buradan dört olduğunu buluyorum. Birbirine bağlı olarak değişen A ve B niceliklerin aldığı değerler tablodaki gibidir. A ve B değerlerinin aldığı tablolar değerler şekildeki gibidir. Bakın A devamlı artarken B devamlı azalıyor. Bu ters orantıdır arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bu ters orantıyı ifade eden değerlerdir. A ile B'nin çarpımı bir kere yirmi dört, bakın yirmi dört. Veya iki kere on iki yirmi, yine yirmi dört. Burada da yirmi dört. Burası dört iken buranın altı olması durumunda çarpımlar yine yirmi dört olacağı için bakın yıldız altıdır. Burada da bir takım bilgiler vermiş. Çarpımların sabit olması arkadaşlar ters orantıyı belirtir. Bakın şurada V ve I doğru orantılıdır. Bunlar eşitliğin diğer taraflarında olduğu için evet doğru orantılıdır, doğrudur. F ve A ters orantılıdır. Hayır, F de eşitliğin bir tarafında, A da bir tarafında olduğu için ters orantılı değildir. Yanlış bir ifade. V ile ters, ters orantılıdır. İkisi de eşitliğin aynı tarafında olduğu için ve çarpım durumu olduğu için evet bunlar ters orantılıdır. Bu da doğru bir ifade. Çarpımlarının sabit bir sayıya eşit olması arkadaşlar, X ve Y'nin çarpımının sabit bir sayıya eşit olması K gibi ters orantıyı, X ve Y'nin devamlı K gibi sabit bir bölümünün K gibi sabit bir sayıya eşit olmasına da doğru orantı ifadesi diyoruz. Teşekkür ederim.